Sen videoyu gir. Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft P oynayacağız. Sezon 2 bölüm 3. Evet. Eren ne diyordun?
Oğlum P ne lan, P desene. Aga video seçi.
Arkadaşlar bu arada birazdan bir de girecek. Ya Zübeyir stickleri de almışım. Arkadaşlar Mobizen bozulup bozulup duruyor ya. Mobizen valla.
Arkadaşlar geldim.
Hadi videoyu başla.
Tamam, ben de bir girişimi yapayım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir Survivor çekeceğiz. Yanımda Türkay var. Merhaba Türkay.
<laughs> Merhaba.
Ne oldu Türkay?
<laughs> Aga boşver.
Survivor dedim şimdi, ne oldu?
Hayır aga boşver. Hadi. Ne yaptın sen şimdi?
Ben hiçbir şey yapmadım. Şu an bende kürek var, <laughs> 15 tane.
Lan niye kürek yaptın? Kazma yapacaksın dedim. Salak ya. Zübeyir aga yapma, tamam. Git taş al oradan şey yap. Taş balta ve gel ağaç kes benimle.
Tamam. Ben ağaç keseyim, sen madeni.
Hayır mal, ev yapacağız. Ha bu arada dur lan, video durdurdu. Doğru, yenilikleri bir göstereyim. Arkadaşlar şöyle bir maden var, sanırım burayı gösterdim. Şurada bir inek yerim var. Buraya gizli bir yer yaptım, orayı en son göstereceğim çünkü çok güzel.
Türkay.
Bu arada arkadaşlar mecbur dışarıda çekiyoruz. Araba sesi gelebilir. Şuraya da bir tane ev yaptım. Yani devam edeceğim. Ev full olmadı.
Türkay demir kılıcı koydum chest'e, altıyla bir de şeyle geliyorum. Pickaxe.
Hayır. Kılıcı koy. Ha arkadaşlar hemen Zübeyir şuraya dal aga sende.
Neden?
İçinde bir yer var.
Aa ama meşale lazım.
Ma içinde meşale var, merak etme.
Karanlığı sevmiyorum.
Ma içinde meşale var, gel sen. Gir oraya. Heh.
Geldim, tamam.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir yer yaptım. Burası benim özel yerim olacak. Şurada küçük bir ev yapacağım. Ama buralarda bunları da sizle yapacağım. Hani daha sadece böyle koridor var. Sadece göstermek istedim.
Hı. Arkadaşlar ben çok konuşmuyorum. Neden? Çünkü benim konuşacağım bir şey bulamıyorum. Çünkü konuşacak bir şey yok.
Benim yerim yani. Hadi gel.
Bu serverda Türkay'a konuk oldum ben. Türkay neredesin?
Aga dışarı çıktım. Şimdi arkadaşlar evle uğraşacağız biraz. Sizin gözünüzün önünde. Bu arada arkadaşlar bu videoya like ve yorum atmayı unutmayın ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Zübeyir beni takip et.
Takip ediyorum.
Aga sana yatak yok.
Yün var mı lan?
Aa,
Ben gibi yere yün koydum abi bir sürü. Aa, iki tane yün var aslında. Ha.
Aga benim şarjım azalmaya başlıyor.
Kaç?
15.
Devam et. Aga ya bir tane koyun olsa. Aa, koyun gördüm sanırım.
Arkadaşlar bu arada şarjım azaldığında ben videoyu keseceğim çünkü Türkay'ın şeyi bozmak istemem. Türkay devam eder o zaman.
Aynen.
Artık başka bir zaman ben
Bir de yanımda Eren var. Aga yatak buldum dur. Yani yatak bulmadım, koyun buldum. <laughs> Yatak buldum ne ya?
<laughs> Yolda giderken. Aa, bana vurdun, bana vurdun.
Ama
Hiçbir şey göremiyorum.
Ben şu an sen mi sana mı vuracağım, koyuna mı vuracağım? Aa, koyun nerede?
<laughs> Sen neredesin? İsminden başka bir şey görmüyorum. Köyü de kaybettim ben.
Meşale var mı?
Meşale yok mu sende?
Var.
Oley be. Ben ışığın yanında bekliyorum seni.
Koya koya. Aga nerede koyun ya?
De. Vurmayacaktım onu, besleyecektik.
Aha koyun.
Hani? Neredesin?
Öldürdüm be.
Kaç tane iş? Bari öldürmeseydin şey yapaydık. Makas yapaydık da.
Çekil oradan. Tamam şimdi beni takip et.
Hayır. İsmini takip edeceğim.
İnşallah doğru yere gideriz. Şu an suda mıyım arkadaşlar? Göremiyorum.
Evet, karşımızda köy var Türkay.
Yolda creeper creeper.
Ben hemen nerede creeper? Hiçbir şey görmüyorum.
Eve gir, eve gir.
Nasıl gireceğim? Camı kırayım mı?
Tamam kırma, kapı var yanında. Sak orada değil, diğer tarafta. <laughs> Hadi gel.
İnek mi?
Ya oğlum o inekleri öldürme ha.
Öldürmüyorum, merak etme.
Atarlanıyorum ya. Oğlum ondan yün çıkmadı mı lan? E tamam, ha tahtam yokmuş.
Hiçbir şey görünmüyor.
Al işte abi, tahta yok ya. Bir tane tahtam var mı?
Hayır.
Abi bir tane tahta gerek ya. Neyse şuradan mecbur alacağım artık. Bekle Zübeyir.
Ben eve girmek istiyorum.
Aga bunu sabah düzeltirim. Şuraya bir delik açmak zorundayım. Tahta geldi inşallah. Oha gelmedi bir de.
Uf. Aga yatağı ben kazdım. Keşke olsun. Ben uzanıyorum. Işığın yanında durmak istiyorum ben. Işıktan ayrılmak istemiyorum.
Arkamda creeper patlasa.
Oo tamam ben orada durayım böyle.
Aldım.
Ne aldım?
Yatak için şey.
He tamam, hemen hemen lazım. Çabuk. Aa.
Oğlum sen yat.
Aga bende bir tane meşale var. İki tane ağaç şeyi var.
Ya oğlum boş ver onları. Yat hadi.
Yatak. İki tane mi yaptım?
Zaten 6 dakika bizim mallığımızla geçti. Gel ağaç kesmeye. Evet tamam, Survivor şimdi başlıyor.
Aynen.
Chest'e boşalt gereksizleri. Bak büyük chest'e blokları koyacağım. Bir tek blokları.
Diğerlerine.
Blok ve hani bloğa benzer şeyleri. Yemekleri örsün saksının yanındakine.
Anladım anladım. Ben hepsi buldum hepsini. Tamam, hepsini anladım ben.
Eşyaları arkasındakine. Eşyaları koymama gerek yok.
Tamam anladım ben. Ben yemekleri topluyorum.
Tamam gel hadi.
Arkadaşlar
Toplama.
artık aldım. <laughs>
Mal hepsi olmadı aga. Sen burayı bilmiyorsun daha.
Olsun, ektim hepsini. Ben arkadaşlar belki ben
Gel hadi. Oğlum hadi gel lan.
tanıtım çekebilirim Minecraft'ta.
Aga ne yapıyorsun?
Eşyaları bırakıyorum. Geldim hadi nereye?
Balta aldın değil mi?
Aldım aldım.
Hadi gel.
Eğer Türkay çekecekse bunu bilmem de ben şey çekeceğim. Nedir? Minecraft'ın tanıtımı bunu. Bizim oynadığımız.
Mal bunu herkes biliyor artık. Ne tanıtacaksın?
Özelliklerini.
Ol işte ya.
<laughs> Yeni gelen şeyleri anlamıyor musun? Bundan mı topluyoruz?
Ama bunda yeni gelen bir şey yok ki. Gel aga bu. Hayır beyaz toplama beyaz.
İşte ben onu diyorum.
Arkadaşlar bu bölüm de affedersiniz ama şey gibi oldu. Aga çiçekleri de topla. Yeni evimin kapısına süs. Oha kırıyorum sarı bir şey çıkıyor lan.
Hı? Bende de oluyor.
Hadi gel.
Nasıl bulamıyorum?
Ben buldum.
Hayır.
Arkadaşlar sanki ok gibi bir şey görünüyor ya. İşte o onunla sanki daha güzel oynanıyor gibi geldi bana. Ben artık bununla oynuyorum.
Ona ne deniyordu? Ben hemen bakayım bir. Ha, split controls. Ayarlardan split controls açarsanız böyle o işareti nereye geliyorsa efendim
Ama sanki bilmiyorlar ya. Sanki bilmiyorlar. Tamam anlat.
bilmeyenler için söylüyorum.
Aga Minecraft'ı bilmeyen mi var?
Var.
He var. Evin yolunu unutacağız ha.
Ev nerede harbiden? Aslında ev değil.
Aga ben topladım bayağı. Sen ol işte ya.
Ben 7 tane.
Ben 30 tane. 29.
Elma var mı sende hiç?
Yok. Her köyün yolunu buldum.
Bende bir tane elma var.
Tamam hadi. Aga gelebilirsin artık.
Nerede?
Sadece yolumuza çıkanları keselim.
Aynen.
Bu arada oyun önermeyi unutmayın arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar yanımızda Eren'le Ahmet diye biri var. Ahmet gitmiş.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Eren sessiz.
Sessizim bugün.
Hani önümüze çıkanlar? Ben köye gidiyorum. Bay bay.
Aga bak sen köydeki düzenimi bilmiyorsun sen benim. Bir şeylere...
Çünkü konuk olarak geldim ben.
Aga tam bir şeylere dokunmazsan sevinirim. Senden önce gideceğim zaten.
Nasıl? Ol işte ya. O arkadaşı.
Gel. Şimdi bak benim evin oraya git. Hani yeni yaptığım ev.
Ben domuz buldum. <laughs>
Ya öldürmesen olmaz. Aga sen bu videoyu nereye atacaksın Allah aşkına?
Nereye atabilirim Türkay?
Ha bu arada arkadaşlar Zübeyir'in kanalı Somurtuk muydu?
Evet, somurtuk oyuncu.
Oyuncu.
Evet.
Ona da abone olabilirsiniz. Aga toplama.
<laughs> Aa, toplayamadım zaten.
Oğlum hepsi olunca topluyorum. Gel gel oraya.
Burası değil mi?
Aga nereden dinliyorsun sen beni? Diğer evime gideceğim diyorum. Zaten 10 dakika oldu lan. Evet bu video biraz bok oldu. Arkadaşlar bugün 2 tane Minecraft bölümü atabilirim. Evde kendi başıma da çekebilirim. Maddex bölümü bugün de gelecek, merak etmeyin.
Ve abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Al işte yine bulamıyorum.
Ya oğlum.
Şaka yaptım, evin üstündeyim Türkay.
Gel hadi. Şimdi ne yapabiliriz? İlk önce kapı yapalım aga. Bir tane yap. Şöyle.
Abo! Abo Türkay! İneklerimiz yok.
Öldürdün mü lan? Sen akşam öldürdün onları değil mi?
Vallahi öldürmedim aga.
Oğlum öldürmüşsün. Neyse ya. Of.
Kapı açıktı ben geldim diye.
Ya mal sen açmışsın. Oradan çıkarken.
Nasıl? Nereden çıkarken? Ben buraya düşmedim ki daha.
He düşmedin. Bağırıyordun ya oğlum. Akşam oldu. Aa burada inekler var diye.
Ben şuraya düşmüştüm salak.
Mal ya. Tamam aga tamam hadi.
<laughs> Ya.
Oğlum burada da yapacak çok bir şey yok lan. Sadece çatı için şöyle merdiven. Arkadaşlar bu bölüm biraz kötü oldu. Onun için de özür dilerim.
Evet. Ben de yani.
Mecbur.
Özellikle ben.
Allah'ım Allah'ım. Bak senden bana nazar değdi herhalde.
Aynen.
Oha abi harbi nazar değdi.
Ne oldu lan?
Mis gibi videomu çekiyordum. Al işte.
Ne oldu?
Aa, odunla kaplıyorsun. Odunla mı kaplıyorsun?
Merdiven şu an bir şey yapma. Git odun kes, chest'e koy sonra.
Zaten yapmıyorum. Ses yok ki burada.
Allah'ım yine düştüm. Abi var ya. Ya bizim normal evdeki aga.
Hı. Aga bu ev güzel olmuş ha.
Tabii oğlum. Ben yapacağım. Bir dakika, çiftle niye gitmiyorum lan ben?
11 dakika olmuş, hatta 12 dakika.
Sen de 12 dakika, ben de 12,5 dakika.
Aga belki böyle bir şey de yapabiliriz.
Şöyle yapacağım.
Evlerimizi ayrı yapabiliriz belki.
İlerleyen vakitlerde bakarız ya. Zaten şimdi daha birazdan videoyu bitireceğiz. Onun ne kafası.
Yani tekrardan söyleyeyim. Ya bu video kötü olduğunuz özür dileriz.
Bu arada bu videoya like ve yorum atmayı unutmayın ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Eren çok sessiz.
Dördüncüye söyledin lan. Dördüncüye söyledin lan. Like atmayı unutmayın diye.
Ma. Oğlum ikinciye söyledim.
Turkay sana bir şey
4
Dört
söyleyeceğim aga.
değil.
lan.
2.
Saydım oğlum.
2. Oğlum bol bol diyeyim, ne yapayım?
Geçmiş olsun, düştüm. Turkay sana bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Madene düştüm ve çıkamıyorum.
Aferin.
Aga baltayla taş kırmaya çalışıyorum ya.
Masum.
Şaka yaptım. O kadar da değiliz yani. Abartmayalım.
Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun da burada sonuna mı gelelim?
Ben bilmem.
Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Arkadaşlar bu video biraz sıkıcı olmuş olabilir. Bunun için de özür dilerim.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, o zaman bu videoya like, yorum atmayı unutmayın ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
5 oldu.
Bay bay.